Tekrar Bağlıca göbeğine doğru döndük. O göbeğe doğru devam ediyoruz. Işıklı göbeğe kadar geldiğimizde orada e, oraya yakınlaşınca sağ sinyal verip sağ şeride geçelim. Hızımızı düşürüp yavaş kontrollü bir şekilde dönelim arkadaşlar. Burada orta şeridi takip ederek devam edin sınavınıza. Evet, Bağlıca göbeği, buradaki ilerideki göbek. O ışıkların orada. Bakın. Döndüğümüzde oraya doğru yanaşacağız. Arkadaşımız sağ sinyal verip sağ şeride geçti. Bak öndeki de aynısını yaptı. Demek ki aynı sistemi uyguluyorlar. Buradan sinyalinizi kapatmanıza gerek yok. Gidene kadar bu şekilde devam edebilir. Ama hızımız düşürse hem vitesi düşürebilirsiniz ya da bir alabilirsiniz. Bir alıp devam edebilirsiniz aşırı yavaşladıysanız. Arkadaşımız yavaşlattı biraz. Bu ışıklara büyük ihtimalle yetişeceğiz ama siz de kırmızıyken yavaş gelip yeşilken biraz hızlanarak burada durmadan geçmeyi kendinize ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada görünen yaya lambası, tek lamba, şu görünen, şu gördüğünüz tek lamba kırmızıysa duruyorsunuz. Değil şimdi. Çünkü gelene kadar söndü. Orta şeritten böyle devam ediyorsunuz arkadaşlar. Sınavımızın bu düzlüğünde bu yolun sonuna kadar gidip çevre yoluna çıkmadan önceki göbekten U dönüşü yapıp oradan geri geri L'ler, sırayla bunları anlatabilirim. Buradan giderken burada sabit gidiyoruz, o yüzden burada kafanız karışmaz. Sırayla söylüyorum. Önce geri geri L'yi bir kere yapacağız. Üç yer var ama bir yerde yapacağız ve devam edeceğiz. Sonra yirmi beş metre geri alanı, girirken sağ sinyali, çıkarken sola sinyali unutmadan, sonra paralel park, sonra ani fren, sonra yokuş kalkış, arkasından da ilerideki yokuş kalkıştan sonraki göbekten U dönüş yapıp başladığımız yere götürdüğünüzde sınavdan geçiyorsunuz arkadaşlar. İnşallah öyle olacak. Şimdi tekrar güzergaha dönüyoruz ve devam ediyoruz. Bu ışıklardan geçiyoruz. Bu ışıkları takip ediyorsunuz. Yeşilse geçiyoruz. Kırmızıysa duruyoruz. Ve sonraki bakın ta ileride bir otoyol, çevre yolu görünüyor ya. Oraya gel, oraya son göbeğe kadar gidip oradan U dönüş yapacağız.
Burada genelde orta şeridi takip ederek öndeki araçları da e, kendimize çok yanaştırmayarak güzergahımızı takip edebiliriz. Tabii ki şu da olabilir. Baktık aşırı yavaş gidiyor öndeki. O zaman ne yaparız? Sola sinyal verip geçebiliriz. Hız kurallarına uyarak. Burada hız sınırı normalde yetmiş ama yine de sizin uygulayacağınız hız elli beş altmış olabilir. Daha fazlasına da ben girmeyin derim arkadaşlar. Evet. Sen ne düşünüyorsun?
Ya sollamayı düşünüyordum az önce hocam ama <laughs> sizden çekin.
Evet. Arkadaşımız niyeti boz, bozmuş. Sollamayı ama bence sollayabilirsin. Yalnız kurallara ihlal etmediğin sürece problem yok. Öndeki araç aşırı yavaşsa tabii ki e, kendine güveniyorsan sollamaya da çıkacaksın, geçeceksin. Buradaki yoldan herhangi bir şaşma yapmadığımız için devam ediyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz binalara yanaştığınızda, şu gördüğünüz binalara sola sinyali verin çünkü göbeğe de yanaşmış oluyorsunuz. Sola sinyali verin, sol tarafa yanaşacaksınız arkadaşlar burada. Evet. Burada da sınavda da aynı şekilde varsa önde bekleyenler diğer şeride girmeden burada bekleyebilirsiniz. Bunların e, hızlarını kendi hızımızla aynı hizaya getirerek çok yanaşmadan mesafeyi koruyarak ağır ağır dönüşe girelim arkadaşlar. Biraz daha geçecek. Biraz daha geç çünkü lambayı en azından kurtarmış olalım. Çünkü yeşile döndü orası. Biraz daha geniş al. Devam et. Genişten al, devam et, git. Çevir. Çalıştıralım aracımızı. Bas gaza. Evet, çekinmeden devam edelim. Birinci stopunuz tamam. Sınavda bir daha stop ederseniz kalırsınız. Düz gidelim önce. Çevir biraz daha. Gel, geç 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 devam et.
Şu tarafa doğru yanaşalım. Sinyal kapanmasın. Bak şimdi kapanmasın. Ona kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Kapanıyorsa, inatçıysa sen daha inatçı olacaksın. Kapanma. Ulen diyeceksin, tamam mı? Dur bakayım.
Ha, tamam.
Kapanma ulen.
Kapanma öyle.
Ha, tamam. Türk filmlerindeki gibi kapanma ulenle kurtarıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arabada şunu diyebilirsin. Sen ne haddine istop etmek?
Ya gördünüz mü sabahtan beri?
Ya.
Herhalde videonun heyecanı olsa gerek hocam.
Ama bak modu, modu nasıl düştü modu. Hiç ilk kez istop etti biliyor musunuz? Ben şahitim. İlk, ilk kez istop etti. Evet, devam ediyoruz. Geri geri L'lere giderken birinci L'yi geçtik. İkinci L'yi de geçtik. Üçüncü L'ye yanaşalım biz arkadaşlar. Çünkü sırayla bu e, araçları bekleyeceğiz ama biz mecburen. Videomuza son araç kaldığında devam edeceğiz. Sağa yanaşalım şimdi. Devam edelim. İçeri doğru girelim. Buraya girerken de sağ sinyalli girip sağ sinyali sürekli vererek sağ sinyalli durarak bekleyeceğiz sınavda. Bu şekilde o iş, kendinizi ayarlayın arkadaşlar. Devam edin. Geçelim.